Arasında.
Kız bir şey diyeceğim sana. Jasmine mesaj yazmış. Diyor ki Hülya'la benim konumu konuştu mu diyor. Elimde kanıt var diyor benim diyor. Ben
Elbistanlı teşekkür ederim. Neyle alakalı canım?
bilmiyorum kız, elimde kanıt var diyor. O seni seviyormuş, seni koruyormuş, destekliyor muymuş, neymiş bir şey diyordu bana. Geçen gün Hülya'la konuş dediğinde konuşamam dedim. Jasmine diyor ki ben Jasmine yok mu o?
Konu ne, ben onu anlamadım. Tamam, o ne istiyor?
Seni seviyormuş, seni koruyormuş.
Tam neyle alakalı kanıt var? Bana bir şey mi gösterecek?
Bilmiyorum kız. Benim mesaj gelmiş şimdi onu gördüm.
Bilmem.
Ben de bilmiyorum. Ne diyeyim ben şimdi karıya?
Ya bana bir şey mi gösterecekmiş?
Herhalde bir şey gösterecek sana Hülya. Ne diyeyim ben karıya?
Aşkım bir şey söyleme yani. Ne diyeyim yani?
Yayını izliyordur herhalde. Gitsin sana yazsın özelde. Engelledin mi sen onu?
Yani ben onu engellemedim de konuyu anlamadım. Yani konu nedir ben bilmiyorum yani. Konu ne yani? Konu kimle alakalı? Neyle alakalı?
Ben de bilmiyorum orayı. Vallahi bilmiyorum. Sen onu bırak valla ben şimdi şu Nisan'da gideyim bir telefon kırayım kafada abla. Hülya senin için başka birinde kafada telefon kırabilirim bak.
Vallahi
Biliyorsun iyi kırıyorum o işleri.
e, kimin kafasında kıracaksın?
E bir daha Hakkı'nın kafasında kıracağım. Hak ediyor çünkü.
Ne bileyim.
Başka birisinin kafasından kırmamı istiyorsan söyle abla kırayım. Hiç sorun yok.
Yok aşkım ben kimse istemiyorum vallahi. Hiç artık kafam hiçbirini kaldırmıyor. Yemin ederim hayatımda herkesi engelledim artık ki benim kafam hiçbirini kaldırmıyor. Kimsenin bana, herkesin bana zararı dokunuyor. Çünkü benim artık kafam kaldırmıyor Eda bunları vallahi ne yapayım?
O Jasmine olayında da ne oldu ne gitti bak onu da bilmiyorum ben aşko. E, bana şimdi mesaj yazmış. Bak yazdığı konuyu da bak sana söyleyeyim. Bak ne yazmış. Hemen okuyayım sana. Canım benim meselemi konuştun mu Hülya'la? Kız elimde kanıt var. Bir dakika dur kız. Şunu bir arayayım. Dur. Ne tükürüyorsun kız? Abla şu an Hülya'la zaten P K'dayım. Ne söylüyorsa söyle gel ara e, beni ya da e, sesini dışarı vereyim bir. Bu Jasmine yayında mı? Ne kanadı var bilmiyorum. Yok duymuyorum. Senin Jasmine'le aranda bir şey var mıydı?
Hayır aşkım ne alaka aramda ne olacak onunla?
Dur Instagram'dan arayacakmışım. Dur arıyorum şunu.
Ne alaka aramda ne olacak onunla? Konu nedir onu bile bilmiyorum.
Şimdi bulacağım ben.
Kızlar ekrana tıklayın kubani.
Abi bu karı niye böyle zor bir kadın? Dur.
Yine tırnak yemeye başladım bacım.
Niye sen tırnak yiyorsun ya?
Ay strese girince öyleyim ya.
Abla sesin dışarıda, Hülya seni duyuyor.
Bu yayında değil de yayın dışında e, daha iyi olurdu ya.
Yok konuş. Herkes duysun. Ne gizli saklı bir şey yok.
Aslında biraz <laughs> gizli ya.
Konu neyle alakalı?
Bak e, Jasmine, Hülya diyor ki konu neyle alakalı? Kızlar bir hediye atın be.
Ya şimdi ben e, Kalo'nun yayın, bir kere yayınına çıkmıştım bundan Ramazan'dan önce.
Hı. Kimin?
Kalo yani dayının. Orada işte e, fazla durmadım zaten F S S'te falan beş on dakika durdum. Orada e, bir Fransa bir arkadaşıma görümlülük şey atıyor. E, bir video atıyor.
Hı.
O, e, orada. O kız da işte o kadını bana
Fransa'daki bir kadın buna bir görümlük resim atıyor.
E kimle alakalı?
Nerede öyle
video video.
video atıyor, video.
Kadın kim kadın?
Kadını şimdi ifşalayamam.
Tamam konu ne ama ne atmış yani?
İşte bir video geçmiş eline. Onu atmış.
Aa açık çıplak video.
Ya o kadar açık değil de hani biraz tişörtümü falan çıkartıyordum orada. Ameliyat izimi gösteriyordum.
Aa senin ifşa videon mu?
Evet.
Sen
Hülya. Aa chatimde şey yazıyorlar. Ceylo atmış diyorlar.
tamam yani benimkini mi?
Ne dedi? Duymadım.
Benimkini mi diyor? Ceylo mu atmış?
Ya bir görümlülük e, bana bir şey attı. Kanıt attı. Ya dedi ki dedi ki Hülya böyle arkamdan konuşuyor. Ben de dedim ki bak dedim dedim kadına dedim ki ben onunla hiçbir zaman sorun yaşamadım. Hatta dedim dayısını kurtaran da benim dedim. O çeteyi dedim çökerten de benim dedim. Benim sayemde dedim yani adamın başına bir iş gelmedi.
Bir şey diyeceğim şimdi Jasmine, Hülya
Ben,
Anlamadım. Jasmine şimdi ben üstümü değiştirirken falan mı bu sana atmış?
ben tek görünümlü atmışsın sen. O da kayıt almış.
Hülya mı Ceylo'ya atmış çıplak videosunu?
İsim vermeyeceğim yani isim vermek istemiyorum da evet o Hülya atmış.
Kemal teşekkür ederim. Ben kime atmışım ya?
Ceylo'ya atmışsın, Ceylo da bunu atmış.
Kemal, Mehtap çok teşekkür ederim ama kim?
Ablacığım sen Ceylo'ya atmışsın, Ceylo da bunu atmış.
Tamam bacım ben ne atmışım ona? Nereye mi atmışım? Dikiş karnımı mı? Dikiş izini mi?
Neresi? Dikiş izini mi?
Ya orada ben tişörtümü falan çıkartıyorum ya.
Sen mi çıkarıyorsun?
Video atmış.
Hülya atmış video. Ne, neyin videosunu atmış ama kurban olayım.
Hani böyle cüce sayfa şey lan cüce sayfası mı? Video vardı ya V I P, V I P'de göstermişti ya hatta ekranda biraz.
Kız tamam ben mi ona atmışım?
Ha öyle diyor. Bir de kanıt gösterdi tek görünümlü.
V I P Hülya'nın açık videosunu mu gösterdi?
Kız benim kimseye ben öyle bir şey atmadım ki, ne alakası? Ben kendime mi atmışım, onu mu atmışım?
Seni mi atmış, kendini mi atmış? Ay bu da bir konuşamıyor ki.
Beni beni.
Ha sen Jasmine'i atmışsın Hülya.
E ama şöyle bir şey var, bir dakika. Bana dedi ki bir dakika. Bana şey dedi, biz bazı olaylar anlattı seninle alakalı. Ben dedim ki bu mudur dedim. Evet dedi falan, seninle alakalı bayağı şeyler anlattı ama. Sizin kavga ettiğinizi, bilmem ne yaptığınızı falan filan.
Allah'ım yarabbim.
Yani bayağı şimdi ben bunları burada anlatmayayım yani, sana anlatırım ama bayağı şeyler anlattı seninle alakalı.
Ben de aslında ben burada yayında yansıtmak istemiyordum. O yüzden hani ben özelden arıyordum ben yayında yansıtmamak için.
E şimdi herkes duydu zaten.
E tamam senin o videon her yerde zaten, TikTok'ta falan var zaten.
Tamam işte bu, bu TikTok'ta yoktu işte bir ay öncesi.
Kız senin bu videon TikTok'ta her yerde ki zaten. Hani gizli saklı bir video değil ki.
Tamam mı? Ben paylaşmadım ki. Onu bir tek yürekli anneye atmıştım.
Aşkım.
Yürekli anneye atmıştım. Bir ay Ramazan'dan önce atmışsın o kadına sen. Öyle diyor.
Aşkım tamam da şimdi şöyle diyor da yani. Şimdi seninle alakalı bayağı şeyler anlattı. Daha önce kavga ettiğinizi, bilmem ne ettiğinizi falan filan, işte senin bazı şeyler yaptığını falan filan. E o video her yerde var zaten. Ben gizli saklı almamışım ki canım.
Ben hiçbir zaman onunla kavga etmedim ki ben.
Valla kendisi anlattı.
Yemin billah ondan hiçbir zaman çok öyle şey de değildik. O kadar samimi de değildik.
Kızlar video gizli değil ki, video kendisi bir. Sen kendini hep birilerine atmışsın onları. E ben de orada gördüm dedim bu mudur dedi, evet yani.
Yok ben sadece yürekli Yürekli anneye attım. O da neydi ya? Ekim ayında attım. Yürekli anneye. Bu Ramazan'dan önce sen o kadını atmışsın.
Aşkım ben bilmiyorum niye atmışım. Artık kim bana atmışsa ben bilmiyorum vallahi. Ben yürekli anneyle asla konuşmuyorum. Allah onun belasını versin, ben onu şikayet etmişim. Nefret ediyorum ondan zaten.
Valla ben de şikayet ettim. O kadını ben de şikayet ettim. Ben de dedim ki
Jasmine emin misin şikayet ettiğine? Emin misin şikayet ettiğine?
vallahi ettim. Hatta o Eda'yı da ettim. O Eda elebaşı vardı ya, öbür Eda.
E Jasmine, siz niye bizi kandırdınız peki onlarla?
Ya ben Hülya ben kandırmadım. Ben zaten e, ben neydi Ekim ayında engellemiştim ben Feride'yi. altı ay sonra bu kadın gidiyor Bursa'ya arıyor. Arkadaşım arıyor, tekrar araya sokuyor. Tekrar benimle konuşturuyor. Arkasında bu işin arkasında Eda var, Diva var. Seni bitirmek için oyun yaptılar. Beni de araya sokmak istediler.
Beni mi?
De bazı şeyler var burada konuşamıyorum.
Beni mi bitir?
Bazı şeyler var konuşamıyorum.
Aa, dur be, herkes duydu zaten.
Bir dakika bir dakika ben, benim benim bitir benim bitirmek için.
Evet ben ara ben araya girmeseydim daha kötü şeyler olacaktı.
E tamam da şimdi şöyle bir şey var. Bak ben oraya gittiğimde o çocuk hiç benimle konuşmadı. Sadece çocuğun engelli olduğunu söyledi ve ben onlara para verdim.
Evet ben de onu dedim yayında, dedim ki Hülya gördü ama konuşmadı o çocuk, engelli şeyi yaptı. Ağzını bile açmadı dedim. Söyledim bunu yayında.
Valla ben hiç o çocukla konuşmadım. Ben çocuğun kim olduğunu da bilmiyordum. E, öyle bir şey de asla bilmiyordum. Ben hiç o çocukla muhatap da olmadım.
Ben bilmiyorum.
Benim yürekli anneyle de herhangi bir samimiyetim hiçbir zaman olmadı. E, hiçbir zaman da hiçbir şekilde, hiçbir zaman ben bilseydim ki onlar bana bu kumpası kurunca ben muhatap bile olmazdım. Yemin ediyorum hiçbir şey bilmiyordum. Senin videona da gelince video her yerde geziyordu yani. Hani gizli saklı bir video değil.
Yani şunu mu demek istiyorsun? Ramazan'da Ramazan'da oluyor.
Ya Jasmine şimdi burada söylemek istemiyorum. Hani dediler işte Jasmine bunları ona buna atıyor falan filan hani dedi kendisi, hani troll yayını dediler, öyle atıyorlar yani.
Ama bir tek yürekli annede vardı, o da ameliyat izimi göstermek içindi. Makara yaptım ona.
E o amel, ameliyat izi orada yok.
Ben bunu ben bunu bir ben bunu bir yapmamışım.
Ya bir dakika, sen onlar orada milleti yayında böyle, hayır sen milleti yayında öyle trollüyormuşsun. Senin yayınların böyleymiş.
Yok.
E, onun için atmışlar aşkım, ben niye öyle?
Yayınlarım öyle değildi. Ben bir yerimi açmıyordum yayınlarda. Sadece adamları arıyorduk, makara yapıyorduk yayında. Onun dışında hiçbir şey yapmadım ben öyle kötü bir şey.
E tamam ama şimdi hani o videoda diyorlar işte Jasmine mesela insanları trollüyor.
Yeni yeni. Yani Ramazan'dan önce atılmış sana.
Ama kim bana atmış ki bilmiyorum ki.
Evet şuradan yiyor. Şey, Jasmine bir şey diyeceğim. E, Hülya'yı kim bitirmek istedi?
Var ya hırlı bayan o Davut. Bir Davut.
Diva.
He.
E o kimle birlik oldu? O ne istiyor benden?
Özelden konuşsun.
Hayır anlat şimdi. Ne istiyor bunu Hülya anlat.
Rümeysa teşekkür ederim. O ne istiyor benden?
Jasmine anlat şimdi. Hırlı bayan ne istiyor?
Dur ben şu yayınımın sesini kısayım.
Kız sen.
Yok evet.
Ya Jasmine sen demişsin dün Hülya havaalanında bir şeyler yapmış. Ben havaalanında ne yapmış? Öyle bir şey mi söyledin?
Ne yok öyle bir şey demedim.
Ben bir şey yapmamışım bacım, bir de iftira atıyorlar. İnsanların iftiralarına inanma. Öyle bir şey yok. Ben asla bir şey yapmamışım.
O, o Davut Hülya'dan ne istiyor? Hülya bunu sordu. Orada kal şimdi. Davut ne istiyor? Sen ne biliyorsun? Anlat.
Kim? Davut mu?
Ha?
Ya Davut ne istiyor? Baştan beri işte kadından intikam almak istiyor.
Neyin intikamını?
İşte Eda, Eda, Eda'yla birleştiren o şeyi Neslihan Şahin var ya, gerçek ismi Neslihan Şahin. Zaten Seyhan Soylu da ondan şikayetçi oldu. Ben de oldum.
Neslihan Şahin.
Seyhan Şahin kim ya?
Neslihan Şahin Eda. otuz birinci Eda.
Ben değil öbür Eda.
Tamam ben anlamadım yani.
Ben de diyorum ki ben diyorum Allah diyorum Hülya'nın arkasındaydım diyorum.
Yok bu diğer.
Koruyucu şey yapıyordum diyorum. Dayısını bile kurtardım. Çeteden çökerttim diyorum. Niye bu kadın benim videomu sağa sola atıyor diyorum ya.
Ama ben sizin olaylarınızdan haberim yok. Hani ben seninle alakalı da hatta bir ara sen dedin ki geldim yurt dışına gel yanıma falan filan. E sonra birileri seninle alakalı bana çok kötü şeyler falan söyledi. Ben sana özelden anlatacağım, burada anlatmayacağım. Bir sürü olaylar oldu yani ben ne bileyim yani ben senin dayımla konuştuğunu, bu olayların olduğunu hiçbir şey bilmiyordum.
Herkese inanma Hülya, herkese inanma.
Bak herkese inanma diyor.
Hey, herkese inanma. Senin için de anlatıyorlar. Ben herkese inanıyorum, dinliyor muyum ben?
Ne anlatıyorlar kız?
Ya ben anlamadım. Peki bunlar yani ne istiyor? Bu, bu diğer kadın bana kafayı takmış.
Bunu özelde söyleme.
Kemal teşekkür ederim.
Peki bir şey, peki bir şey diyeceğim. Bu kadının gerçekten Hülya'yı bitirme amacı ne? Niye bitirmek istiyorlar Hülya'yı?
Mehtap teşekkürler. Kemal teşekkür ederim.
Allah işte onu, onu bilemiyorum.
Sen biliyorsan
Bak
E
söyle Jasmine bak.
dayısından, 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 kadını dayısından vurmak istiyorlardı.
tamam sen biliyorsan bana anlat yani derdi nedir?
Yürekliyle evlendirmek istiyorlardı. İmam nikah yapmak istiyorlardı.
Nerede o yo? Yürekliyle evlendirmek istiyorlardı.
Evet, evet. Ben engel oldum diye adama neler söylemişler, doldurmuşlar, adam beni engelledi. Sonra gerçeği öğrenince adam şok geçirdi.
Dayımı yürekli anneyle mi evlendireceklermiş?
Evet.
Vallahi ben şikayetçi oldum öyle adam. Ee, evli, ben ona daha halo demişim, dayı demişim.
Abla bu adam zaten evli değil mi?
Ailemden görmüşüm. Hülya gibi.
Tamam da o kadının ağzında diş kalmamış. Allah da çarpmış onu. Neyle evlenecekmiş ki? Ne alaka?
Ne bileyim işte onların planları buydu zaten. Adamdan para kopartmaktı bir de.
Bu diva da bunun içinde mi?
Evet.
Ya tamam da şimdi bu kadının benden ne isteği var yani ne istiyor benden bu divan? Mesela benden ne istiyor?
Ne bileyim. Sana, senden gıcık kapmış, senden ne bileyim intikam alacağım. Tek derdim intikam almak diyor. Hatta yayınlarda da söylüyor.
Ama neden yani ne yapmışım ona neden yani? Neden?
Onu, onu
Ekmeğini mi yedim, aşını mı yedim, kocasını mı elinden aldım, sevgilisini mi elinden aldım, parasını mı yedim, onunla mı konuşmuşum, muhabbeti mi olmuş, bir şey mi olmuş, aramızda bir şey mi geçmiş, nedir yani?
Bak sana söyledim.
Vallahi bilmiyorum onu, işte ona sormak lazım.
Hülya ben sana ne söyledim abla? Ben sana ne söyledim Hülya? Bu kadın ben
Ya ben bilmiyorum vallahi ne istiyorlar ben de bilmiyorum artık ben bilmiyorum ne diyeyim yani.
o güzellik merkezine çağırdı adama yapamadı. Adam ilgilenmedi onunla. Anla beni.
Ama seni geldiğinde Belçika'da çok güzel ağırladı. Altına arabalar çekti. E, seni Almanya'ya getirdi. Bana iPhone on beşler gönderdi.
Nerede o ortada yok Eda?
Kız arkadaşı var ya belki o yüzden bir de eski karısı çıktı ortaya bir ara. O yüzden e, şey geri çekildi. Ben de ulaşamıyorum. Yani üç numarası var, ben de ulaşamıyorum. E, adamı burada e, kaosa sürüklediler. Ama onu sürükleyen de bu Diva. O adamı götürmek, o adamın parasını yemek istedi.
Ya anam ben adamı istemiyorum. Ben ne adamı istemişim ne parası. Benim arkadaşımdır adam.
E benim de arkadaşım ama onun arkadaşı değil.
Ee, sağ olsun beni çok güzel ağırladı. Bak beni çok güzel ağırladı. Bana karşı da çok iyi davrandı. Ama benim o adamla aramda hiçbir şey olmadı, geçmedi. Benim arkadaşım, dostum o kadar.
E ben biliyorum.
Adam için yapıyorsa yani çok ayıp. Hani benim adamla aramda bir şey yok.
Abla senin adamla aranda bir şey yok ama o, o adamdan hoşlandı, o adamın parasını yemek istedi. Kurban olayım ya. On kere söyledim sana abla. Sen de bilmiyormuş gibi yapma artık be. Adamı güzellik merkezine çağırdı. Adama kendini pompalatmak istedi.
Hayır arkadaşlar Emin'i söylüyoruz. Emin, Emin, Emin Şahin.
Emin Şahin'i evet.
Emin, Emin.
Emin Şahin'e kendini pompalatmak istedi. Adam pompalamadı ama.
Tövbe estağfurullah.
E yalan değil Jasmine. Tövbe estağfurullah demeyin bana.
Yani bu kadın çok tehlikeli bir kadın. Eda ile birlik oldular. Yüre- yürekliyle de birlik oldular. Arkada bir sürü iş çevirdi.
Lütfen otuz bir Eda de. Bak Eda deme, otuz bir ile Eda de lütfen.
Tamam, otuz bir.
Arkadaşlar ben Fransa'ya gittim. Allah'ıma şükürler olsun, ne yaptım, ne ettim. Nerede kaldım? Jasmine de Fransa'da mı kalıyormuş?
Evet.
Neresinde? Bu sefer gittiğimde bir çay içeriz artık. Gideceğim çünkü en kısa zaman bu aralar gideceğim. Vizem hazır, ben biraz erteledim, kendimi hissetmiyorum.
Jasmine benim yanıma geliyor. Hülya sen de gel.
Yani ben seni arayacağım özelden ama insanlara inanma, öyle bir şey yok.
Ya özelde konuşalım çünkü olaylar bildiğin gibi değil. Hatta bu olay pat, ben patlatmadan bu olayları seni aramıştım, ulaşamamıştım. Sonra da geri dönüş de yapamamıştım fazla.
E senin dayımla, dayımla şu an görüşüyor musun? Aranızda bir şey var mı? Ya bir şey oldu mu? Ay Kemal teşekkür ederim.
Yok. Yok öyle bir şey olmadı. Ben adama dayı demişim yani aileden gibi görmüşüm.
Teşekkür ederim.
Peki Jasmine sana bir şey soracağım. Bu dayının hırrının resmi kimde var?
Ha. Kimde olacak? Eda'da var.
Eda'ya mı gönderdi dayı hırrının resmini?
Ya öyle diyorlar. Bilmiyorum ne kadar doğru ne kadar.
Sen biliyorsun, doğruyu söyle.
Ya öyle diyorlar.
Ceylo teşekkür ederim. Ceylo elli sekiz.
Kendileri öyle diyor.
Sağ ol. Ubani.
Duydun mu Hülya?
Konular niye burada konular? <laughs> Sen konuştun.
Dayının hırrının resmi şeyde varmış.
Bir de ben ya şeye çıktım ya sese, ilk, ilk sese çıkmıştım. Kalonun orada diyor yüre, hemen yüreklerini atladı, korktu çünkü her şeyi uyandıracağım diye adam hemen korktu, dedi ki Jasmine insin falan. Çünkü orada diyor ki biz tatile gideceğiz Didim'e diyor, balayına diyor. Sonra dayı dedi ki Jasmine de gelsin diyor.
Niye üçlü balayı mı yapacakmış? Ona dayı sana göz dikmiş.
Yok ya öyle şey değil.
Hülya dayının resmi varmış dayı.
Valla olaylar çok karışık. Çok değişik şeyler dönüyor ama benden ne istiyorlar onu bilmiyorum. Sadece Allah'a havale ediyorum. O kadın benim çocuğumla alakalı da büyük iftiralar attı. Allah'ından bulsun.
Evet.
Allah'a havale ediyorum.
Evet.
Kemal teşekkür ederim. Benim çocuğuma çok büyük iftiralar attı. Rabbimden tek dileğim inşallah o attığın iftiralarda boğulasın. Çok kötü şeyler konuştu.
Benim çocuğumla alakalı. Benim onunla hiçbir sorunum yokken e, hani diyor ya sen dayının e, işte yegenini paylaşan, en azından paylaşmışlar, kötü bir şey dememişler. O benim çocuğum için çok iğrenç şeyler ve çok kötü şeyler konuştu o diva. Allah'a havale ediyorum. Rabbime havale ediyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum. Tanımadığım halde herhangi bir sorunum yoktu. Durduk yere benim çocuklarıma laf söyledi. Neler söyledi. Şu an konuşmak bile istemiyorum bu tür şeyleri. Ama çok kötü şeyler söyledi. Yani Allah ben ben bir şey bir sorunum da yoktu. Her yayında diyor ki işte ben Hülya'dan intikam al. Lan ne intikamı? Ne yapmışım sana intikam alıyorsun benden? Yok beni çökertmeye çalışıyorlar. E peki bu e, Jasmine, şimdi ben Seyhan ablanın evindeyken yürekli anneye orada para verdim. O parayı benden alırken utanmadım, bana o kadar zarar verdiler.
İşte utanmıştı. Ben, o utanma yüz olur mu onda?
Peki arkamdan güldüler, dalga mı geçtiler?
Burada bu, bu kadın kaç tane kişi dolandırmış burada. elli bin T L almış burada TikTok'ta bir kadından. Ondan sonra Feride'yi tekrar çıkartmış.
Ariana teşekkür ederim.
Küfürler ettirmiş.
Ariana teşekkür ederim.
Kadın da dava, dava açtı o şimdiki yürekliye.
E benim arkamdan dalga geçiyorlar mıydı?
Ya bunu özelden konuştuk.
Ya geçiyorlar mıydı, geçmiyorlar mıydı? Evet veya hayır.
Evet. Hatta sen e, yürekliden neyse onu sonra söylerim, o başka bir şey.
Ay seni soruna sıçayım ben ya.
Ben benim benim
Aa, burada bazı şeyler var. Ka- Hülya'yı da zor durumda bırakmak istemiyorum.
aşkım benlik bir şey yok yani. Ben bir şey yapmamışım. Ben iyilik yaptım. Bana tuzak kurdular. Benim çocuklarıma bir sürü küfürler etti o kadın.
on altı bin kişi.
Benim çocuklarıma, benim yediğim her lokmaya diyordu ki Hülya tavuk yiyor, benim evimde ekmek yok, ben ekmek yemiyorum.
Bakın.
E lan sen çocuğunla beraber neler yapıyorsun? Ne ekmeğe ihtiyacın mı var senin? Benim çocuklarıma bir sürü küfürler etti, hakaretler etti. İlk önce sosyal hizmetleri dedi ki Feride aramış dedi kendi çocuğu. Neler yaptılar bana? Onlar yüzünden altı yüz, altı yüz elli binlik hesabım kapandı. İçinde on beş yirmi bin lira param vardı gitti. Ya benim bana çok zarar verdiler onlar. Çok zarar verdiler.
Biliyorum, bana da verdiler o zararı.
E peki şimdiye kadar niye konuşmadın?
Ben de ben de gönderdim.
Jas- Jasmine peki sana bir şey soracağım.
Benim, benim bu saflığım.
Bunları biliyordun da şimdi...
Ha.
Jasmine peki bunların hepsini biliyordun da şimdiye kadar niye konuşmadın?
Ha.
Kısa gül atın.
Ya dedim ya, Seyhan abla e, kıyamadı bunlara, söyleyemedi. Dedi ki bu daha TikTok'a girmeyecek dedi. E bu da hep fake hesaplarla zaten buradaymış. Ben de zaten uzun zamandır yayınlarıma ara vermiştim.
Yasmin Seyhan abla ona kızdıktan sonra girmedi mi?
Girdi. Fake hesaplarla girdi.
Ha, fake'lerle giriyordu. Yani normal hesaplarıyla girmiyordu. Şey
Yok. Yok.
Ama anası giriyordu.
Anası tabii vardı. Anası olmaz mı?
Peki Seyhan anasına niye kızmadı hiç?
Kızmıştır arkada. Bilemem.
kızmıştır. Ya yazıklar olsun. Keşke ben hiç o gün oraya gitmeseydim. Onları görmeseydim. Ben bilseydim bu ikisini de orada döverdim.
Keşke ben onları tanıştırmasaydım Seyhan'la. Bak Seyhan'la da aramı bozmaya çalıştılar.
Ben keşke orada ben bilseydim döverdim ki hepsini. Çoluk çocuk demeden hepsini döverdim orada, pataklardım.
Zaten sen orada varken ben yoktum. Ben başka bir yerdeydim.
Peki bu sana bir şey soracağım. Bunu ben merak ediyorum. Nerede öyle senin arandaki bağ ne?
Aynen, yani onu dayı olarak görmüşüm.
Ne senin mi dayın o?
Ama o kadar da yani şey değildim yani, öyle düşündüğünüz gibi samimiyet falan bir şey yoktu. Adamı kurtarmak da amacım.
Niye sana mı kaldı adamı kurtarmak?
İşte bak keşke bana kalmasaymış.
Bu adam sana yürüdü mü? Doğruyu söyle Jasmine.
Yok.
Ama Eda'ya yürüdü.
Eda'yla zaten Eda zaten gözü onda, ondaydı zaten. Adamın dairesi varmış, yok, yok Mardin'de şey varmış, tarlası varmış anlatıyorlardı.
Eda'nın gözü ondaydı. Peki benim anlamadığım bir şey var. Eda'nın gözü ondaysa bu adamı nasıl e, yürekliyle evlendirmeye çalışıyorlar?
Ama onu bilemem, onların yaptıkları planları söylüyorum.
Eda kimdir? Bu olaylar nedir? Neyin içindeyiz? Bu olay karışık.
Bu Eda nereden çıktı Hülya?
Neyin nesidir? Allah'ım bu, bu nasıl bir şey yani ne gerek var bilmiyorum. Vallahi ben de artık benim beynim durdu. Dayım neyin içine girdi? Neyin içine girmiş? Ne olaylar dönüyor? Dayımın ne iş var bu tür olaylarda? Vallahi bilmiyorum. Yani bilmiyorum ben. Nasıl oldu, nasıl girdi bilmiyorum ben.
Peki dayıyı bu işin içine sürükleyen kim Jasmine?
Neyse ben Jasmine'i özelden arayacağım ama.
Bu Eda.
Eda'yla Diva zaten ben özelde konuşacağım e, Hülya'yla.
Ay. Hadi anlat.
Ben e, özelden arayacağım e, şeyi Jasmine'i.
Ara Hülya dayını kurtar bunların elinden. Bak ne olursa olsun abla.
Ya ben kurtardım, ben kötü oluyorum. Ben patlattım onları. Yoksa devam edeceklerdi.
Peki bunlar hala Hülya hakkında oyun oynuyorlar mı?
Evet. Diva hala diyor, Diva hala diyor ben bitireceğim diyor.
Abi.
Kunde.
E ne istiyor benden? Kız kocasını mı elinden aldın?
Ne bileyim artık ne, kıskanıyor mu ne yapıyor?
Neyini kıskanıyor? Bir, sen biliyorsun söyle.
Bilmiyorum Eda. Vallahi bilmiyorum.
Peki bir şey diyeceğim. Buna Seyhan destek veriyor mu Diva'ya?
Asla. Asla Seyhan'a bile şey yaptı. Kötü konuştu. Evet.
Evet. Seyhan abla bu tür şeylere girmez. Kimseye bu konularda destek vermez. Ben yapmaz. Asla yapmaz. Hayır. Yapmaz.
Jasmine sana bir şey soracağım. Bu dayı bunlara, bunlara nasıl bulaştı?
Hı.
Bunlara da dayıyı tanıştıran kim oldu?
Eda.
Eda'yı nereden tanıdı dayı?
Eda şeyi yönetiyordu. Cüce sayfasının bir tanesini yönetiyordu.
Eda mı yönetiyordu cüce sayfasını? Ya bu Eda'yı tanıyor mu Hülya?
Hayır canım tanımıyorum. Vallahi tanımıyorum. Bana da küfür etmişler ama tanımıyorum.
Bu Eda'nın Hülya'dan istediğini Jasmine.
Bence o benden bir şey istemiyor. Diğeri tek benden bir şeyler istiyor.
Yani intikam almak işte Diva'yla birlikte oluyorlar. İntikam almak da amaçları.
Eda şimdi ben e, dedikleri Eda'yı tanımıyorum. Onun benimle sorunu olduğunu da düşünmüyorum. Diğeriyle de benim bir sorunum yok ama bana sallıyor. Bilmiyorum niye vallahi.
Jasmine daha ne biliyorsun abla?
Ya özelden konuşmak istiyorum. Şey burada çok şey de yansıtmak istemiyorum.
Tamam bence Jasmine'i kapat ya. Kadını zor durumda bırakma.
Arkadaşlar ne ne kaydı arkadaşlar? Zaten canlı yayındayız. Ne saçmalıyorsunuz?
Sen hangi yorumları okuyorsun?
Bu benim şeyde. Ben de canlıdayım ya.
Sen de mi canlıdasın?
Evet.
E gelsene buraya gerizekalı.
Nasıl geleyim?
E alırdım seni böyle telefondan bağlanacağını öyle bağlanırdım.
Burada şey, burada yazıyor ki senin şeyin kapalı.
E P K'da olduğum için kapalı. Dur P K bitsin iki dakika sonra alıyorum seni.
Tamam.
E ama niye deminden beri söylemiyorsun? Üstün zekalı karı. Vallahi Yasmin, Jasmine senin kafanda da var abla.
Ya Rabbi.
Sende de bir anormallik var.
E, ne yapayım? Kafam durdu artık. Herkes bir, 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 bir yerden laf geliyor ya.
Hülya hakkında ne planlar varsa insanların söyle. Herkes bilsin. Herkesin gerçek yüzünü artık ortaya dök.
Canlı yayında mı?
Evet canlı yayında. Herkes her şeyi burada yapıyor.
Tamam.
Biz mi yapacağız? <laughs> Kötü oluyor. Doğru değil mi Hülya?
Kız boş ver, kapat Jasmine'i, yeter, kadını zor durumda bırakma, ben sonra onu arayacağım.
E gelecekmiş ya.
Hayır hayır kapat konuyu yeter ya. Kapat şimdi, dayım gene kardeşlerimi arayacak. Dün de ara, her gün arıyoruz başına. Şimdi olay çıkar bizim burada.
Giderim ben onun yakın oturuyor bana biliyorum. yirmi dakika. İndiririm telefonu.
Şimdi gene arar hepsini.
Hülya.
Ya dayım az kaldı arar.
Hülya.
Heh, git telefon kur.
Heh. Ama kırıyor mu? Telefon atan yok abla. Telefon gönderen yok. Kurban olayım.
Şimdi gene arar, bir dakika annem geldi olmasa hadi neyse. Şimdi kardeşim kıyamet kopar.
Sen annende misin?
Arkadaşlar korkmadım da şimdi dayım arayacak, olay çıkacak. Dayım diyecek ki benimle alakalı konuşuyorlar.
E dayından konuşmuyoruz ki biz. Şeyden konuşuyoruz.
Ya ben dayımla, dayımla konuşmuyorum.
Eda'dan konuşuyoruz.
Küsüz artık, biz barışmayız yani.
Ben dayından bahsetmiyorum sana. Şu an konu dayı değil. Konu otuz birlik Eda.
Ziva.
Bir de Davut.
Ya bilmiyorum benden ne istiyorlar valla. Ne diyeyim Eda yani. Şimdi ben kalkıp ne diyeyim? Bilmiyorum benden ne istiyorlar. Ben zaten davalıyım diğeriyle. Dava etmişim bir tane şeyi.
Kimi Davut'u mu?
Ama hepsi.
Davalık olduğum için konuşamıyorum. Ben şimdi dava ettim. Ben davada haklıyım çünkü.
Hı.
Bir şeyler söylersem haksız olacağım, davayı kal. Ama ben haklıyım davamda zaten.
Sen otuz birinci Eda'yı mı dava? Sen kimi dava ettin? Allah anlamadım ki ben.
Arkadaşlar attığım video zaten Jasmine herhalde birilerine atmış falan filan dolanıyor. Dediler troll ya. Ben onu arayacağım, özelden anlatacağım onu. Ben Jasmine'le konuşacağım.
E duydun mu Jasmine?
Duydum.
Yok. Jasmine'i arayıp özelden anlatacağım onu.
İyi hadi kız tutmayın beni. Hadi kapat Jasmine tamam. Hadi. Dur kız şunu bir alalım abla. Dur bir dakika.
Ha Eda ben çıkarım. Hayır bak dayım ailemi arayacak yeter daha.
E tamam ay, day, dayından konuşmuyor ki.
Hayır. Karım yoksa hayır benim dur.
Kız bu Davut senden ne istiyor?
Eda dur şimdi bak dayım gene arayacak, olaylar çıkacak.
Tam heyecana geldik.
Yine dayım arayacak diyecek ki Hülya ortalığı karıştırıyor ya.
Hülyalık alakası yok. Jasmine mi söylüyor, anlatıyor.
Hayır arkadaşlar şimdi dayım onu arayacak. Belki bizi şu an izliyorlardır.
İzlese bana mesaj yazardı.
Kim?
Dayım.
Kardeşim burada içeride yatıyor, şimdi onu arar.
Arıyor mu?
Yok arar ama. Ya kızlar zaten dayım güzel bana saldırır gene. Diyecek Hülya gene konuştu beni Eda. Zorla susmuş bana karışmıyor iki üç gündür.
Hayana.
Gene başlar vallahi içimden geçer.
Ben daha yemek